Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kafalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirimizi nasıl tanıdığımızı, nasıl tanıştığımıza dair bir video çekmek istedik.
Aynen.
Çok soruyordunuz zaten. O zaman sen nereden geldiğini anlat kanka. Yani nasıl, hangi okula geldiğini, nasıl geldiğini. Ondan sonra ben de anlatayım. Sonra nerede kesiştiğimizi anlatalım.
Tamam. Ben Ordu'dan geldim ilk defa. Ee, Ordu'da Arel Üniversitesi'ni kazanmıştım tıbbi laboratuvar bölümünü. Arel Üniversitesi'ne gelip gidip geliyordum falan. Tabii o sıralarda Fatih'le hiç tanışmış, tanışmışlığımız falan yoktu. Hatta okulun ikinci senesinde mi ne tanıştık?
Evet.
Değil mi? İki...
Aslında ilk senesinde tanıştık diye biliyorum ben. İlk senesinin sonlarına doğru tanıştık ya da ortalarına doğru tanıştık diye hatırlıyorum. Çünkü e, bir ara bir reklam işi falan vardı. Ben de açıkçası İstanbul'da oturuyordum ama e, ailem Bursa'ya taşınmıştı. Yani ben lise ikideyken falan ailem Bursa'ya taşınmıştı. Sonra Arel Üniversitesi Uluslararası Lojistik kazandım ben de. Daha önceden zaten Twitter'da böyle saçma sapan şeyler yazıyordum. Hani böyle insanların işte bugün de hava çok sıcak, işte e, sarılamamak desek tarzında saçma saçma tweetler atıyordum. Öyle seksen bin takipçili bir hesabım vardı ama böyle şey değildi. Yani fenomen denilebilecek bir hesap değildi. İşte orada ufak tefek şeyler yazıyordum. Hatta Vine'ın ilk çıktığı sıralarda videolar falan da çekiyordum. Ama olmuyordu yani. Oluyordu. Nasıl oluyordu? Çok az kişi olduğu için çok saçma Vine bile çeksen azıcık göze hitap etsin patlıyordu o. Yani fenomen olabiliyordun ama ben olamamıştım. Ee, o sıralarda hatta telefon yoktu bende. Şey vardı. Ee, normal bu E iki yüz elli var ya, Samsung kaydırak kızaklı.
Aynen E iki yüz elli kazak.
Ondan vardı. Ar- Abimin telefonunu alıp çekiyordum. Abim de olmadığı için yanımda çekememeye başlamıştım. Atakan'la da okulda şeyde tanıştık.
Okulda şey, ben seni şeyde görüyordum böyle hani. Ya ben seni önceden izliyordum. Önceden Vine falan çekiyordu Fatih. Ee, ben de lisedeyken falan izliyordum böyle. Vine fenomenlerini, Halil'i Malil'i falan filan izliyordum. Seni de izlemiştim hatta, bir Vine'ım var. Bana bir tane Bohurman Bohurman diye bir Vine.
Onu bulabilir misin?
Türk'ün Burger King'de imtihanı. Bana bir tane Whopper Whopper Whopper
O Vine'da patlamıştım bir sıra.
Aynen o Vine'la patlamıştı. Onunla tanıyordum zaten ben. Okulda da gördüm. Aa dedim, bu şey değil mi ya? Vine çeken eleman değil mi de? <laughs> Eleman değil mi falan.
Eleman.
<laughs> Tabii abi falan modundaydım o sırada herkese karşı. Ee, bu asansör Vine'ımı ne çekmişti o gün? Hatta ben de e, o sırada bir evlerde kalıyordum. Bir şeylerin evlerinde.
<laughs> Abiler de ya.
Ha, abilerde kalıyordum. Abilerde de izliyordum bunu, tamam mı? İzledim, aa bizim okulda falan filan. Ee, ondan sonraki gün tekrar sen arka taraftaki merdiven var ya, oradan aşağı doğru inerken ben senin yanına geldim, merhaba falan.
Evet.
Dedim sen Vine çekmiyor musun falan filan muhabbeti geçti. Sen de aynen kardeşim çekiyorum ben falan dedin.
Çekiyor bir şeyler ya. <laughs>
<laughs> Ondan sonra oradan çıkıp şey e, kafeteryaya gittik işte. Çay falan içtik. Öyle muhabbetimiz geçmişti. O kadar fazla derin değil. Sadece bir çay içmiştik yani, o kadar.
Daha önce zaten tanınmışlığım vardı ama çok absürt tanıyorlardı. Mesela gidiyordum şeyle, deniz otobüsüyle gidiyordum Bursa'ya. Ee, yolda bir tane şey, deniz otobüsünde de param çıkışmadı falan. Orada adam gelip şey dedi bana hani, ya sen şu ı, ı falan çocuk değil misin dedi. Öyle çıkardı beni, bedavaya gittim falan. O gün ilk defa işime yarayan, sonra Atakan tanıdı ama nasıl hoşuma gidiyor. Yani beni o beni o, o kadar çok hoşuma gidiyor ki Şey geliyor böyle hani ulan tanınmak falan ya o falan böyle.
Aynen aynen. <laughs> Bir de benim o sıralar pek arkadaşım yoktu okulda. Hani yalnızlık çekiyordum. O yüzden biraz sana yanladım yani, açık konuşayım.
So- sonra zaten Atakan'la beraber çay içtik, sigara içtik.
<laughs> Yanladım yani bayağı. Aynen, çay sigara yapıp beraber.
Ee, böyle bir muhabbetimiz döndü. Sonra a- akşam beraber mi döndük biz eve?
Aynen, beraber dönmüştük. Hatta ben şey demiştim. Beraber bir şeyler çekelim. Ben tiyatro okudum. Tiyatro falan filan yaptım işte.
Evet.
E, beraber bir şeyler yapabiliriz falan filan demiştim. Tabii Fatih ilk zamanlar kamerasını tutturuyordu bana.
Bakarız ya.
Bu arkadaşlarıyla Arzu vardı ya, sarı saçlı bir kız.
Evet evet. <laughs> Kafasını vuruyordum böyle.
<laughs> Kafasını vuruyordu falan. Onlar Vine çekiyor, ben kamerayı tutuyorum böyle. İşte ondan sonra izliyorlar.
Şey dedi, oluyor mu oluyor mu?
Aynen, oluyor mu oluyor mu falan.
<laughs> Tamam sen şöyle biraz daha sağda otur. Heh, tamam.
<laughs> Aynen.
Evet, dur bakayım.
Bir beş altı videonu çektim herhalde senin.
Evet.
Sonra bizim ilk videomuz seninle şeydi.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ee, Ercan abi ne yapıyor?
Ercan abi, Ercan abi.
O videoyu bulamayız ama değil mi?
<laughs> Onu bulunmaz ki, silmiştik.
O harbi bulunmaz. Bir tane vardı. Şeydeyiz, bir okulun sınıfındayız. Sınıf boş.
İlk video ama değil mi?
Ben de asabi bir abi oynuyorum ama
Asabi abi aynen, çok garipti ya. Çok amatör bir videoydu.
<laughs> hayatımdaki en amatör videom da herhalde o.
Onu bulursam paylaşırım ama.
Ama gerçekten samimi komik bir videoydu.
Şeydi, Fatih Fatih şey yapıyordu. Asabi abi böyle duruyor falan. Ben yanına geliyorum. Ercan abi ne yapıyorsun ya? Ercan abi iyi misin ya falan.
Seni çok özledik ya.
<laughs> Seni çok özledik ya.
<laughs>
<laughs> Fatih de sinirlenip sandalyeyi alıyordu, peşimden koşuyordu falan.
Ulan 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 nasıl ya falan.
Lan ulan ulan. E, tabii bayağı bir like almıştı. Kaç? iki üç like falan almıştı. iki üç iki üç like ve beğenenler de şeydi.
iki iki üç like değil lan.
Arzu, Berk, Rasim. Kendimiz için çekiyorduk. Böyle eğleniyorduk, giriyorduk falan.
Tabii canım. O zamanlarda fenomen olma niyeti yoktu. Çünkü hani nasıl olsa elimde bizde bir böyle küçücük bir kitle vardı.
Yoktu oğlum.
E, Bunlar izlediği kadar diye atıyorduk.
Aynen, bizim kendimize ait bir tayfa, ufak bir grup falan. Hatta ilk e, bize böyle sevdiğini söyleyen bir çocuğun ismi var. Onu hiç unutmadım. Ahmet Selim Kul diye bir çocuk.
Ahmet Selim Kul değil lan.
Ahmet Selim Fidan.
Ahmet Fidan.
Ahmet Fidan diye bir çocuk.
Ahmet Nedim Fidan aynen.
Ahmet Nedim Fidan, evet.
Onun ismini hiç unutmuyorum ben de.
Ahmet Nedim Fidan'ı hiç unutmam.
Gerçekten biz çok büyük fanımızdı yani. Şey diyordu.
Çok büyüktü. Yani bizim kaç e, Vine'da üç yüz takipçimiz varken bizim şeyimizdi, fanımızdı. Aydın'dan izliyormuş.
Bütün hesaplarımızı yönetiyordu adam.
Abi çok seviyorum falan. Her hes-, bütün hesaplarımızı yönetiyordu aynı zamanda. Ona vermiştik böyle. Ya düşün, şifremizi falan veriyoruz millete, öyle düşün.
O, o kadar samimiydik yani.
Instagram şifremizi başka birine veriyoruz. Al yönet kanka, kafana göre takıl falan diyor. Şimdi
Zamanla zaten şey oldu hani Atakan dedi ki abi bugün bizde kalalım. Bizde kalalım deyince ben de hani Atakan evi var falan. Ben de çünkü şeyde kalıyorum. Teyzemde kalıyorum ama zoraki kalıyorum.
Aynen.
Çünkü o da yaşıyor tek başına falan. Ee, onu da rahatsız etmek istemiyorum. Ee, ailem burada değil tabii, kalacak yerim yok. Teyzem var. Teyzemin dışında başka kimse yok kalabilecek.
Ben abilerdeydim.
Atakan da abilerdeymiş. Ulan bir gittim abiler.
Dedim ki pardon, onun öncesinde gel dedim, bugün bende kal falan filan, eve gideriz falan.
Muhabbet. Heh.
Ee, Fatih de geldi böyle, evde böyle üç dört tane abi duruyor falan. Biz odaya geçiyoruz, odada Vine falan çekiyoruz. Hatta o Vine'lar var ya, Bırakır mısın beni, konuşmak istemiyorum. Senin burnunun böyle olduğu zamanlar <laughs> Hatır, Fatih'in burnu bir de böyleydi ilk zamanlar.
Aynen. Onu koysana. <laughs> Niye ona değiniyorsun o kadar çok?
<laughs> Ama öyleydi kanka, burnun böyleydi yani senin.
Benim burnum yamuktu evet. Sonra zamanla değişti tabii.
O eve gidip geliyorduk, Vine falan çekiyorduk, hatta yatıp uyuyorduk falan. Ben bir otele girdim çalışmaya. Fatih de bir halk eğitim, halk oyunlarında falan çalışıyordu.
Halk oyunları.
Ee, abilerde böyle bir sıkıntı varmış, çalışmak yasakmış falan muhabbeti.
Evet.
Evden atıldım işte ben de. Fatih de evden çıkmıştı.
Ki hani
Ondan sonra şey oldu. Bizim bu dışarı muhabbeti vardı ya.
işte o tam o sırada dışarıda yatma muhabbetlerimiz başlamıştı.
Aynen.
Olay da şu, hani annene babana bu durumu niye söylemezsin? Şimdi bir gurur meselesi var. Biz onu gurur yaptık. Çünkü hani Atakan buraya bir sebepten dolayı gelmiş.
Şey, e, bir önceki videoda şey zannetmişler. Bizim annemiz babamız yok zannetmişler. Annemiz babamız var arkadaşlar. Çok şükür de bizimle destek çıkıyorlar sağ olsunlar.
Söylemedik.
Onları da altını çizmek lazım.
Tabii tabii.
Ama biz söylemedik yani.
Biz söylemedik. Gurur yaptık açıkçası. Yani bizim benim buraya gelme bir hayalim vardı.
Yani.
Atakan'ın bir hayali vardı. O hayali gerçekleştirirken annemiz babamız arkamızda olsun istemedik.
Aynen.
Yani manevi olarak oldular da maddi olarak istemedik biz.
Söylemedik. Aynen.
O yüzden dışarıda kalma muhabbetlerimiz oldu.
İlk Flash T V muhabbeti şeyde, biz dışarıdaydık ya.
Dışarıda kalırken aynen.
Ee, senin bir abin demişti hatta, Fatih Atakan bugün hani gelin de bende kalın da yarın kız arkadaşım gelecek. Yarın çıkarsınız falan. Ben hatta o gün oraya gitmiştik. Duşmuş yine orada almıştık.
Aynen.
Ee, bir de dolapta şey vardı. otuz beşlik meyve suyu vardı, tamam mı? <laughs> otuz beşlik bir meyve suyu vardı. Fatih'le biz onu içtik. Ben en son böyle oldum, tamam mı?
<laughs> Kaydı öyle.
Fatih'in zaten burnundan bir de o sıralar burnundan ameliyat olmuştu. Burnu kıpkırmızı oldu.
Kız kırmızı.
Bir video varsa onu bulup ekleyeceğim zaten. Ben fakir bir insanım, bana para verin.
Hayır git fakir.
Tamam.
Çok fakirim artık.
Sen o adamsın, oh.
Fotoğrafı koy sadece.
Ya hadi şey dedik, bir video çekelim falan muhabbeti oldu ve öncesinde hiç videolarımız hiç beğenilmiyordu. Hani en fazla taş çatlasın on beş like falan alıyordu.
kırk, e, on beş o civarda kalıyordu.
He, kırk on beş civarlarında.
Ben köyden geldim. Bana bir iş lazım.
He, ben köyden geldim, bana bir iş lazım. Fatih önce benimle bir gün geçirmen lazım falan.
Önce benimle bir gün bir
İlk o videoyu çektik. Ben köyden geldim, bana bir iş lazım.
Önce benimle bir gün geçirmen gerek.
Bırak artık yeter.
Seni kandırdım.
Sonra hiç yürüyücü, şimdi düşününce çok saçma video, anladın mı?
Ya bunun yürüyeceğini düşünerek atmadık zaten. Hani zaten kafalar gidik.
Yani aynen öylesine paylaştık.
E, e, öylesine attık yani.
<laughs> Flash T V olsun diye de çekmedik yani.
Zaten normalde üst üste dört beş tane video atılmaz. Biz o gün beş tane video atmıştık değil mi?
Aynen üst üste beş tane, beş, dört beş tane video atmıştık.
Aynen.
Sabah neyse uyandık. Ana bir baktık on beş kırk like alan video olmuş yedi bin sekiz bin like falan almış. Ben böyle inanamadım başta. Tam telefona bakıyorum yedi bin like. Yoruma bakıyorum, aha salaklar ne kadar komik falan. <laughs> Videoyu izliyorum. Ulan hiç komik değil, tamam mı şimdi? Alakasız bir şey. Fatih'i uyandırdım, dedim ne bu falan, burada kalmış. Twitter'a giriyoruz bizim video, Facebook'a giriyoruz bizim video dönüyor böyle bazı sayfalarda falan filan. Bu yürümüş, biz bundan devam edelim falan dedik hatta.
Aynen.
Ondan sonra Crush'taki eve gittiğimizde şeyi çektik, bizim patlama muhabbetimiz var. İlk patladığımız, yani adam akıllı böyle uçtuğumuz, zirve yaptığımız Sakat Kalın İş diye bir video var.
Aynen.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Onu da aslında hani şey olsun diye çekmemiştik. Hatta ben Fatih çektik. Fatih dedim ki oğlum çok saçma lan, bunu paylaşmasak mı falan filan muhabbeti yaptık. Fatih dedi ki olsun oğlum paylaşalım ne olsun, video olsun falan filan diye, diyerek ben dedim atmayalım gözünü seveyim.
Bu atma dedi hatta bunu.
Fatih de attı o videoyu, tamam mı? Attı abi, o video şu an e, en çok izlenenler arasındadır belki yani.
Oğlum bir de şey, hayatında alabileceği en iyi etkileşimi aldı. Çünkü Vine'da o sırada o, o tarz etkileşimler yoktu.
Tabii.
Ee, o, o Vine'ı attık, ne oldu biz bir saatte?
O, o
on bin mi olmuştu bir saat?
bir saatte on bine yakın bir like almıştı, şöyle düşün.
on bine yakın le-, beğeni almıştı. Yani bir de biz Vine'de yeniyiz, öyle düşünün. Yani kimse de o etkileşimi almıyor.
Aynen yeniyiz. Kaç takipçimiz var? kırk bin takipçi de on bin like işte, öyle düşün.
Evet. Bunun için de çok kavgamız da oldu. Birbirimizi kırdığımız zamanlar da oldu.
Aynen.
Hani çekip gidiyorum ben bu işi bir daha yapmayacağımız de-, yapmayacağım dediğimiz zamanlar da oldu ama gel gelelim şu anda aynı videodayız ve aynı ofisteyiz.
Ama Crush'tayken benim dediğim tek şey ne biliyor musun? Bir gün biz patlayacağız demiştim.
Tanışma hikayemiz aslında buydu ya, baştan sona kadar.
As Aynen. Ya t- tamamen geniş çaplı anlatılmadı tabii de hani Vine adı altındaki tanışma hikayemiz bu.
Ondan sonra zaten aynen öyle, bu şekilde oldu. Çok zorluk çektiğimiz zamanlar da oldu tabii ama o zorlukları hani açıkçası bunun birazcık zemini oldu. Yani beraber geçirdiğimiz en kötü zaman da o benim
En kötü zaman da şey işte, sen hastaydın ya, onu metrobüse bin sene bindir in, ok meydanındayın taşı maşı, kar yağıyor zaten.
taşı, kar yağıyor,
Hatta o gün video çekmiştim, sana çektirmiştim. Ben de kafaya bak. <laughs> Fatih hasta ölüyor, tamam mı? Fatih az beni çeksene, ben şuradan kayayım diyor.
yatıyor öyle.
<laughs> Fatih böyle.
<laughs> üç, iki, bir. Memleketiminden kar haberleri. Atakan burada, ben buradayım. Böyle şeyde duruyoruz.
Aynen.
Üstümüz kapalı. Hani daha da sabaha kadar ne olabilir ki diye düşün.
O gün aslında dışarıda kalmayacaktık. Bir arkadaşı aradık. Dedik ki kanka bugün sende kalabilir miyiz dedik. O da tabii kalabilirsiniz dedi ama gelmemişti sabaha kadar.
Evet.
<laughs> Biz de öyle orada duruyorduk.
Otelde mi çalışıyordu o da?
Aynen. Hani bu videoyu çekme amacımız da hani nasıl tanıştığımızı falan filan. Çünkü çok soruluyor, o yüzden çekiyoruz yani biz de. Herhangi bir şeyimiz yok. Kastımız veya şunumuz bunumuz yok. Çok sorulduğu için çekiyoruz.
Ay- Aynen öyle. Her videonun altına adam video çekiyoruz, altına şey diyor, nasıl tanıştınız? Ulan videoyu izle sen.
Aynen.
Boş versene.
Video izleyen artık biliyor yani, öğreniyor.
Tamam. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız da soruların cevaplarını almış oldu. Arkadaşlar bu arada bizim sosyal medya hesaplarımız da var. Biliyorsunuzdur belki. Bilmeyen arkadaşlarımız için de şuradan bir yerlerden sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayalım.
Mal mısın oğlum sen?
Mal mal oğlum salak salak hareketler yapma.
Sen salak salak hareket yapma, hadi yürü.
Niye çekiyorsun ya? Dur.
Ona oğlum.
Oğlum bitmedi.
Yürü lan yürü.
Lan belki çıkmayacağım.
Bitti, hadi yürü.
Hayır belki çıkmayacağım yani.